Merhaba arkadaşlar, ben Karamel TV'den Ezel Naz. Bugün sizlerle beraber Metro Exodus ismindeki bir oyunu oynuyoruz. Bu oyunumuz yaratıklarla dolu bir oyun ve kanalizasyonda yaşamaya çalışıyoruz sanırım. Ya da buralarda bir yerlerde hayat var mı onu öğrenmeye falan çalışıyoruz. Size birazcık etrafı göstereyim. Korku oyunu tarzında bir gerilim oyunu. Hatta şu an ekrana uzak durmaya çalışıyorum. Birazcık korkutucu bir oyun olduğunu söyleyebilirim size. Ama sadece ilk başları öyle. Yani her zaman öyle değil tabii ki. Bakın ışığımızı falan açabiliyoruz. Bakın etraf çok tuhaf gördüğünüz gibi. Bakın iskelet var. Şöyle göstereyim. Bakın ölmüş birisi. Ondan sonra buralarda taşlar falan var. Her an herkes bize saldırabilir. O yüzden korkarak oynuyorum bunu. Aha bakın ileride bir şey var. Bir dakika. Geçemiyorum ki. O zaman o daha deminki yerden gideceğiz. Çünkü buralar çok kapalı. Bakın şurada ışık vardı mesela. Buradan geçebiliriz. E diyorum. Açıyorum. Evet burada o ileriden ne geçti gördünüz mü? <gasps> Ay ateş ettim pardon. Burada ölmüş bir insanımız daha var ve bu nasıl iskelet ya? Bu ne ya? Neyse. Burada daha çürümemiş birisi var. Aa, çürümüş. Evet. Çürümüş birisi var. Ayakkabı var. Etrafta bomboş şeyler var. Şurada ne var bilemiyorum. Ve buralarda yaratıklar var ya. Örümcek ağı var burada. Çıkamıyorum. Evet çıktım. An itibariyle hiçbir sorun yok. Şurada bir tane mantar var gördüğünüz gibi. Aslında onu toplayabilmemiz gerekiyor da neden alınmıyor anlamadım. Yani bir keresinde oynarken görmüştüm yani. Onları toplayabiliyoruz aslında ama daha o kadar gelişmemişiz anlaşılan. Buralarda karlı gördüğünüz gibi, dışarısı da donmuş bir vaziyette zaten. Pek hoş değil gerçekten. Yani millet yaşamıyor burada. Bir dakika, şuralarda bir tuş çıktı. B. Evet. Çakmağımız var. Şuradan geçelim. Burası yine kötü bir yer. E diyoruz. E dedim. E dedim. E. Hiçbir şey olmadı. Neyse. Hiçbir şey yok anlaşılan. Şimdi Space ile çıkıyoruz. Space. Evet Space. Heh, tamam. Çalışmıyor sandım da çalışıyormuş. Burada da gördüğünüz gibi yine donmuş insanlar var. Hiçbir değişiklik de yok. Ve örümcek geçti önümden. L diyoruz çünkü önümü göremiyorum. Ay ay ay, kıvılcım çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örümcek ağları yanıyorlar. Bakın. Görüyor musunuz? Umarım canım gitmiyordur. Bakın. Buralarda bir şeyler çıkacak gibi. Şöyle dönersek yine aynı. İnsanlar çok tuhaf. Gerçekten ölmüşler. Burada açılmıyor bu kapımız. Demek ki buradan gideceğiz. Evet, hadi gidelim. Bakın çok endişeleniyorum ama bir şey çıkacak gibi sanki ya.
Bence bir şey atlayacak şimdi. Gerçekten korkuyorum. Evet, burada hiç de bir şey yok ya. Hadi sene saldırsana. Hadi lan gel ortaya. Çık ortaya. Savaşalım seninle ha? Ha? Elime de silahımı alsam iyi olacak. Evet. Ay böyle de hiçbir şey gözükmüyor ya. Tamam o zaman. Aa, yüzümü sildim. Aa, ne güzel. Yüzümü silebiliyorum. Bir dakika. Daha deminki tuşu unuttum arkadaşlar. Yani ışığı neyle açtığımızı unuttum. Neyse hemen gidelim. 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 Ay. Oo, bir şey var. Ah, Evet. Evet. Lütfen öl. Lütfen öl. Bana bir şey yapma. Git başımdan. Defol. Evet, defoldu gerçekten. Tamam, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. İnşallah budur. Evet, şu an başka bir yere geldik sanırım. A ve D diyor. Bu ne? Aa, yazıları değiştirebiliyorum. Vay, bilgilerini mi öğreniyorum bunların şimdi? Evet, daha demin gittiğimiz yere bakmaya çalışıyoruz. Hold E diyor. Ve açtık. Tamam, devam ediyoruz aynı sahneden. Şimdi biz şuralarda bir yerlerde o yaratıkla karşılaştık. O zaman oraya gitmeye devam edelim. Şimdi şuradan geçtik. Aa, şu mu acaba? Ha, yok değilmiş. Ölüymüş ya. Tamam. Bir şey, bir şey. Oy. Oy. Bu ne? Ay, ay hoş. Ateş etmiyor. Ateş et, ateş et, ateş et. Aa, kaçalım buradan. Ateş etmiyor arkadaşlar. Sanırım mermim yok. Oy, çok var bunlardan. Lan benim mermim niye yok ya? Ay. Kaç, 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 kaç. Ay sıkıştım burada. Ya benim mermim yok. Ay öldük. Yahu mermisiz nasıl savaşabilirim ya? Benden bunu beklemeyin. Neyse. You can wipe dirt and blood off your mask's visor. You can turn light sources off or destroy them, but enemies might notice that and raise an alarm. Hiçbir şey anlamadığımı söylemem lazım bu arada. Anlamıyorum çünkü. Hold E. Bu arada arkadaşlar mermimiz yokmuş. Şu an buradan bunu anlayabiliyorum. Bu arada sesleri duymak için. Evet. Ha evet, ateş ediyoruz. Ediyormuş yani, ben kulaklığı... Aa bitti. Aa bitti. Etrafta mermi bulacağız bence. Çünkü savaşma gibi bir ihtimalim yok şu an. İki tanecik mermim kalmıştı. Onu da bakmak için harcadım. Bir dakika arkadaşlar. Gerilerde bulacağım birazdan.
Hı yapıyoruz. Burada bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Arkadaşlar var ya, buralardan kesin mermi çıkacak. Yoksa ben asla savaşamam. Bakın şuraya girmiştik hatırladığınız gibi. Şöyle bir daha çıkalım. Çıkamıyorum ki. Üf, mermi yok mu buralarda ya? Birileri buralarda bir şeyler düşürmüş olmalı. Çünkü sıkamıyorum. Başka bir silahım da yok. Envantere falan da giremiyoruz E tuşuyla. O yüzden anladınız mı beni? Yani hiç kimse mermisini bırakmamış. Yani herkes bu kadar cimri olamaz herhalde. Bir şeyler yazıyor ama okunmuyor bile. Okusam bile anlayamazdım zaten. Çünkü Türkçe değil. Evet, burada bir şey saldıracak ve maalesef ki mermimiz olmadığı için hiçbir şey yapamayacağız. Adalet bu mu yani? Ay ay. Şimdi yapacak hiçbir şeyim yok ya. Ay bana geliyor. Ya git başımdan. Ay bir dur, bir dur. Ay. Lan bir hoş. Bak, adil dövüşmüyoruz biliyor musun? Hiç adil değil bu. Benim silahım yok. Var ama çalışmıyor işte. Al işte, daha fazla geldi ya. Evet, kaçma yöntemim bu. Ay arkamda bile var. Evet arkadaşlar, mahvoluyoruz. Gerçekten bana çok yazık. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Madem iki tane mermimiz var, hiçbirini harcamadan o yaratıkların yanına gideceğiz ve onlarla karşılaştığımız zaman da o mermileri kullanacağız. Bakın arkadaşlar, zaten bir tanesini korkuttuktan sonra diğerleriyle uğraşmamıza gerek kalmayacak. Bu arada istek videolarınızı yorumlara yazmayı da unutmayın. Anladınız mı? Yani şu an eğer mermimiz varsa kullanabiliriz. Büyük ihtimalle de vardır ama nereden bakıldığını bilmiyorum bakın. Hep aynı yerden başlatıyor bizi. Hep aynı yani. Yeter artık. Şuralarda bir yerde mermi olması gerek. Geri de dönemiyoruz. Bakın alıştım artık. Şimdi şuralarda bir yerlerde karşılaşacağız. Belki ışık onları korkutabilir ama sanmıyorum. Bakın şurada çıkacak. Evet, çıktı. Aha, gördünüz mü? Öldü. İçinden hiçbir şey düşmedi ve karşıma birazcık daha çıkacak.
Evet. Oo. Hayır, bitmiş ya. V diyor. V derken ne demek istiyorsun? Bu ne ya? Oha, vurma tuşu. Vurma tuşu. Vuruyorum, vuruyorum. Vuruyorum. Yok, vuramıyorum. Aha, öldü. Evet. Diğeri nerede? Sen de gel, sen de gel. Oğlum, ne bağırıyorsun lan? Ay, gene öldük ya. Yeter artık. Üf. Neyse arkadaşlar, bu plan gerçekten işe yaradı. Bakın sadece bir tane mermimiz varmış. Büyük ihtimalle şu an olmayacak ama öldüreceğiz. Ondan sonra yanına gideceğiz ve vurarak öldürebiliyormuşuz. Sadece bir tane kalmıştı. Onu da nişan alamadığım için vuramadım. Ama olsun. Hadi açıl. Tamam. Evet, anladığımız kadarıyla planımız bu. Hadi bakalım. Evet, diğeri. Şimdi elimiz V'de tabii ki. V. Dövemiyorum. Gel buraya, gel gel. E. E bitti mi? Kaçtılar. Biz kazandık. Woo, gitmiş hepsi. Şimdi ay. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da ben burada bitiriyorum. Gerçekten çok korkutucu. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Bay bay.